Abi arkadaşımız olduğu için ben de gittim özür diledim. Haklısın abi. Abi arkam pislenmiş. He sağ ol. Abi istersen ben yardımcı olayım. Yok yok ben temizlerim. Abi dur ben yardımcı olayım. Oğlum tamam çek elini. Ne yapıyorsun lan sen? Abi kusura bakma ya. Bir an şortlu görünce dayanamadım. Sen sevgilinle hala barışmadın değil mi? Yok abi barışmadık. 4 ay oldu. Oğlum bak sevgilinle barışana kadar seninle görüşmeyeceğiz. Haklısın abi. Abi kusura bakma ya. Vallahi çok özür dilerim. Bir an kendimi tutamadım. Yok oğlum senin de bir suçun yok. Bu aralar biraz pilates çalışıyorum. O bölge biraz sıkılaştı. Abi arkanı temizlemedin daha. Oğlum tamam sen de dikkatini başka bir yere ver. Ah, ah hep mutlu bir evlilik istedim. Sıcak bir yuva ama kombi taktılar. Hiç sıcak değil. <laughs> Abi çok mutluyum ya. Bizim kız üniversiteyi kazandı. He, nerede okuyor? İzmir'de. Benim oğlan da orada okuyor. Hangi üniversite? Ege Üniversitesi, Tıp Fakültesi. Benim oğlan da orada. Demek doğruymuş. Nasıl yani? Ne doğru abi? Yok bir şey ya. Bir şey yok. Abi ne diyorsun sen? Çıldırtma adamı. Bir şey biliyorsan söyle. Ya geçen bizim oğlanın Instagram'da bir resmini gördüm. Bir kızla öpüşüyordu. Böyle dudak dudağa. Sizin kıza çok benziyordu. Ben de çektim bizim oğlanı kenara sordum. Yok öyle bir şey dedi. Demek doğruymuş. Abi ne diyorsun sen? Ben öldürürüm lan onu. Yok yok Şevket kızma. Hani cinsellik dersleri başladı ya. Belki ona çalışıyorlardır. Ne diyorum lan ben? Tıp fakültesi ha? Bizim kız küçüklüğünden beri edebiyata meraklıydı. Bu sokağa taşındığımızdan beri bir anda tıpa merak saldı. Şevket ne olur bak sakin ol. Elinden bir kaza çıkmasın. Yok yok merak etme. Senin oğlan tıp okuyor ya. Tedavi eder bize. Nasıl bizim kızı tedavi etti ya. Demek ağız yolundan tedavi ediyor. Ah ah. Hep mutlu bir evlilik istedim. Sıcak bir yuva ama kombi taktılar. Hiç sıcak değil. <laughs> Bugün gene koklayıp koklayıp annene anlatacak mısın her şeyi? He? Geçen kızla buluştuğumuzu anlatmışsın. Gitmişsin evde olmayan kokular için havlamışsın. Anne de anlamış bizim kızla buluştuğumuzu. Senin şu burnun işe yaraması lazım. Bizi boka götürüyor. Mahkemede ayrıldık senin yüzünden. İyi mi kızım? Bak yalnız başımıza kaldık. Kızla buluştuğumu anlatmışsın. Havlamışsın havlamışsın. Hanım da tabii zeki, uyanık, şeytan. Anlamış hemen. Evde olmayan koku için köpek havlarsa hanım da gider onu araştırır parfümün şeyini. He dinle tabii dinle. Sanki ne anlıyorsun? Hanımla boşandık geldik eve. Ne yapalım şimdi eve geldik. Komposto mu içelim soğuk soğuk?
Aa, uçak. Hayır, bir kuş. Hayır, bir UFO. Hayır ya, o bir uçan zeplin. Hayır, kuş. Hayır, bir uçan daire. Hayır, o bir uçan öküz. Kanatları var, uçuyor. Hayır, uçan koltuk takımı. Yok ebenin amı. Ya yok ya, Süpermen görmüyor musun? Ulan her gün gördüğünüz şeye şaşırıyorsunuz. Bana mı şaşırmadınız? Bunlar kesin Türk ha. Ülkede o kadar şey oluyor, şaşırmıyorlar. Benim amcam dedi ki senin gerçekten yatacak yerin yok dedi. Yani bu dünyada yatacak yerin yok dedi. Çok doğru söylemiş ya. Gerçekten karımla bir gün kavga ettim. Abi yatacak yer yok ya. Vallahi hayata tek bir şeye dikkat ederim. Aşk ve para. <clears throat> Evet. Aşk yakar insan arkadaşlar. Acı biber gibidir. O yüzden aşkı en iyi Adanalılar anlar. Ya bazen canım sıkılıyor. Köpeğin yanına çıkıyorum. Biraz sohbet edemiyorum. O da bir tek cümle biliyor. Hav. Ben şimdi havdan ne anlayayım yani? Ya bir şeyleri konuşmak istiyorum. Ben siyasi olur, ekonomik olur, futbol olur. Bir tek hav diyor. Her şeye hav diyor. Ben ne anlayayım şimdi havdan ya? Hava da bayağı sıcak değil mi? Isındı havalar. Evet, havalar bayağı ısındı. Bir de bir şey diyeceğim. Havalar sıcak değil mi? Isındı bayağı. Konu bulamıyorum abi. Konuya gireceğim de konu bulamıyorum. Anahtarımı kaybettim. Konuya giremiyorum bir türlü. Ya bu aralar hanımla biraz kavgalıyız. Yani bu aralar dedim 5 aydır. Her gün çekyatta yatıyorum. Abi zor oluyor ya. Belim melim ağrıyor. Gerçi belimi kullandığım bir yer de yok ama. Sizi gidi YouTube'cular. Buradasınız demek. Hoş geldiniz arkadaşlar. Birazdan size soyunma videosu çekeceğim. <laughs> Abi bu video tutmazsa hanım beni tutar ama. Hanım bak. Oğlumuz ne güzel oyun oynuyor. Dur şununla bir dalga geçeyim. Oğlum aslan parçası.
Efendim baba.
Aslan parçasına bak, kedi çıktı. Oğlum sana bir soru soracağım. Söyle bakayım, seni kim yaptı?
Sen yapmadın mı?
Aferin, bak nereden biliyor. Peki sıvanı kim yaptı?
Nasıl? Nasıl yani?
Yani tadilatını kim yaptı?
Anne şu babama bir şey söyle. Tuhaf tuhaf sorular soruyor.
Bey ne olur şunun aklına saçma sapan fikirler sokma. Ya tamam binayı yaptık da müteahhiti kim onu bilsin.
Benden önce abim oldu. Demek ki siz kat çıktınız değil mi? Peki bir şey diyeceğim. İzni kimden alıyorsunuz?
Oğlum izni annenden alıyoruz. Gerçi bazen izin vermiyor. Hadi yapalım diyorum, başım ağrıyor diyor. Vicdansız karı.
Şimdi sen babam mısın, müteahhit misin?
Oğlum ben hem babanım hem müteahhitinim.
Tamam o zaman. Ben şimdi kardeş istiyorum.
Bir çocuk 9 ayda olur. Şimdi nasıl yapalım?
Müteahhit değil misin? Daha fazla işçi çalıştır.
Ne? Hanım gördün mü, lafı o koydu.
Arı gel gel. Pis, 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 pis. Arı gel pis, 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 pis. Gel küçük küçük küçük. Ah ah ah. Gel kızım gel. Arı gel kızım. Gel pis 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 pis. Arı. Bu niye gelmiyor ki?
Yeter ama artık hocam geçelim mi? Ben çekerken de eğleniyorum. Kameradan niye gözünü kaçırıyor? Ya orada sevdiğim bir kız var. Çok utanıyorum, bakamıyorum. Kameradan niye gözünü kaçırıyorsun? Ya yok, orada sevdiğim bir kız var, bana bakıyor. Utanıyorum, yüzüm kıpkırmızı oluyor. Bakıyor mu? Sizin kıza çok benziyordu. Abi yönetmen olduysa oldu da valla ben yoruldum aynı sahneyi çekmekten. Hayır, bu paraya bu çekilmez yani. Şşt, alo bir dakika bir dakika dur ya. İşte bizim kaçırdığımız fırsatları benim oğlum yapsın. Yani ki oğlum benim canım. Onun aslan gibi, benim aslan parçası. Benim kaçırdıklarımı o yakalasın. Yani biz balığa giderken oğlumuzu götürüyoruz. Niye? Kaçırdıklarımı o yakalasın. Manyak mısın sen? Allah Allah, adama çay ısmarla. Manyağa bak, sanattan bahset. Sen deli misin ya? İmamoğlu sanat resmi almış, sen bir şey beceremiyorsun ya. Adama denir mi lan bizim oğlan senin kızla süt alıyor. Senin kızdan süt alıyor bizim oğlan. Marketten biz hep süt alıyoruz da işte böyle misafir evine gidince işte sanki evde biz ona yemek yapmıyormuşuz gibi dışarıdaki yemekleri. Oh, çok uzun cümle. Sizin kız nasıl, iyi mi? Ya bir şey diyeceğim. <laughs> Bizim oğlanla sizin kızı bir ara çiftleştirelim. <laughs> Bize çocuk lazım ya. Yaşlandık artık. Yani insan yaşlanınca biraz sonunu düşünüyor artık yani. Ölüm gerçeği, evet. Ne diyorsun, çiftleştirelim mi?
Adımı bile bilmiyorsun.
Ne senin ismin?
Emir.
<laughs> İsmini unuttu. <laughs> Mikrofona çıkan ismini unuttu.
Adı Emir. Adı Emir.
Emir mi?
Ya Kaan Emir yavaş ya.
Kaan mı? Anadolu Kaan. <laughs> Anadolu Kaan. <laughs> Sen ne gülüyorsun ya şişko? Sen ne gülüyorsun ya?
Sen doğulu Sen doğulu musun?
Dombili. Yok, doğulu değilim, Karslıyım. Aa, o da, ama o da doğuda değil mi? Niye inanmıyorsunuz? 14 yaşındayım.
Benim ablam mini bas.
Hadi sen konuşma, sen şişkosun. Niye inanmıyorsunuz bana? Allah Allah. Niye? Ne demek inanmıyorsun?
İnanmıyorum. En az 4 yaşlarındasın.
Senin bir kere göbeğin açık. Sen inanman lazım. Değil mi? Evet arkadaşlar, çılgınlar gibi partide eğleniyoruz. Sizi etiketlemek isterdim ama eve kapanmış haldesiniz. Çok eğleniyoruz biz. Harikayız. Bakın ellerinizi kaldırın. Ellerinizi eğleniyoruz. Eğleniyoruz. Öyle bir görüntü verin. Harika.
Aa, çok sıkıcı falan.
Ama bu eğlenmiyor. Bu eğlenmiyor.